Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fears to Fathom Home Alone oynayacağız. Evde Yalnız bölümünü oynayacağız. Oyun çıkalı bayağı bir oluyor. Ama biz daha yeni oynuyoruz. Yanımda Muhammed var. Hemen oyuna başlıyoruz. Evet. Ders çalışıyoruz. Daha yeni uyandım diyor. Ödev yapamam diyor. Gidip bir şey yapmam lazım. Yemek yemem lazım diyor. Ailemiz evden gitmiş bir gezi, evde tekiz. Annemiz gene mesaj attı. Ananı şimdi sen. Yeter ama. Bak bunun zenginmiş bunlar.
Oo.
Burayı kim açtı ama? Çok sıcak diyor. Lan bana ne?
Bırak bırak bırak.
Evet, bizim adam tek de yarısını aldı zaten ama. Gördün mü?
Ne?
Mami fark etmiyor. Şurada birinin ayağı vardı. Evet.
Ya.
Direkt üst kata biri çıktı şu an.
Bence biri yoktu.
Nasıl bence oğlum, siyah bir ayak geçti şuradan. Bu mason Oliver kim amına?
Oraya
Üst kata biri çıktı, büyük ihtimalle diğer odada da bakmayacağım ya. Büyük ihtimalle öleceğiz baktığımız gibi. Oyun erkenden bitmez. Ödevlerimi sonunda bitirdim. Yatma zamanım geldi diyor.
takmadı beni.
Evet, uyuyoruz.
Evet, uyuyoruz aynen öyle.
Evet. Gece 1'i 16 geçiyor.
Ya niye bu saatte uyandın? Evet arkadaşlar, o saatte yatarsanız bu saatte uyanırsınız işte.
Susadım. Susadım diyor. Şişeyle birlikte yuttu ama.
Test olmak isterdim bam.
3 yudum içti yeter amına koyayım. Kaç yudum içeceğiz bitmesi için? Ana. Bence hay ananız. Ha. Evde misin, kapındaki kim?
Niye mesaja baktın ki?
O olayı yaşadık.
Mesaja niye baktın?
Kapıdaki kim? Ana.
Arkadaşlar ben bir daha gelmiyorum videolara. Beni takmayıp duruyor bu.
Nasıl bir jumpscare yiyeceğiz onu merak ediyorum.
Bırak.
Pusmuş olabilir mi? Sağa sola.
Ya bir şey yok, bir şey yok, hadi hadi.
Bir şey yok mu bizim evde amına ama bir şey yok.
Ya Ümit korkma oğlum, oyna ya.
Onunla ineyim aşağı. Ona koyayım inerim inşallah kapıyı yüzüme pat diye açmaz. Ananı şimdi
Kapıyı açsana, yazık adam.
cama tıklasak böyle.
Kapıyı açsana.
Anne adam geldi anne. Polisi çağırıyor komşumuz. Ananı s**. Geliyor. Ne yapacağız?
Aşağı in, karşıla.
Dur, biri geçti. Kapının arkasına mı geçti? Geçti de kapatacağım kapıyı.
Bilmiyorum.
Kapıyı biri çalıyor. İnek mi inmek mi? Kapıyı biri çalıyor. Acaba komşumuz mu geldi yoksa yaratık mı? Adam mı çalıyor kapıyı?
Ümit evimizde biri var.
Paula kapıda diyor. Komşumuz kapıya gelmiş, inmemiz lazım şu an. Nasıl ineceğiz?
Evimizde biri var.
Evimizin içinde.
Evimizde biri var. Vallahi vallahi adam oraya kaçtı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle... Dur dur hemen hemen.
Adam şuraya kaçtı.
Dur dur. Bugün sizlerle birlikte evinizde katil varsa kapıyı nasıl açacaksınız onu göstereceğiz. Hemen başlıyoruz. Ses çıkarmadan sessiz sessiz inelim bence. Yakında bak. Çırt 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 ses. Evet, sessiz oluyoruz arkadaşlar, konuşmuyoruz.
Rüzgar yapıyor. Rüzgar yapıyor. Rüzgar yapıyor.
Abi rüzgar yapıyor dedi, ben gidiyorum.
Rüzgar yapıyor.
Oğlum nasıl gördü? Duvarın içinden çıktı adam. İnşallah oradan başlar. Şimdi ikinci defa deneyeceğiz. Tabii ki de size o iyi sonda göstermeye çalışacağız. Ama nasıl göstereceğiz acaba onu bilmiyoruz.
Hangi?
Üst kata biri çıkıyor ama normalde üst kata biri yok. O nasıl oluyor ama?
Yok abi hiç açmadık ki.
Burada saklansan bizi bulur mu acaba?
Saklan saklan bir şey olmaz. Arkaya bak bakayım. Arkadaş.
Adam içeri girerse göreceğiz zaten. Bir daha ölürsek bir daha denemeyeceğim.
Bence de deneyelim vallahi.
Üst katta mı durak, burada mı durak? Bak bir kere kazanmamız lazım.
Burada burada burada.
Burada durak dedi bakalım. Büyük ihtimalle üst kata gidip saklanmamız lazım.
Arkadaşlar korkuyoruz.
Hikaye öyle devam edecek herhalde.
Git abi git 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 sen bir git üst kata git bakayım.
Evinizde katil varsa ne yapacaksınız? Şimdi fısıldayarak konuşmamız lazım.
Evet. Evet arkadaşlar katil evimize geldi.
Evet arkadaşlar geçiyor.
Paolo.
Paola camı kırdığı yerden girsen amına.
Anam.
Beyni yok ki gerizekalının.
Paolo.
Aha polis geldi. Şimdi ineceğiz.
İnme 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 oğlum inme inme.
Niye bro? Yakalar mı gene amına?
Ya abicim inme.
Bakalım camdan.
İyi son.
Şu an aşağı inmemiz lazım herhalde. Ama yaratık gene yakalar mı acaba ya?
İnme inme ya.
Aşağı ineceğiz mi acaba?
Evet bir tata yapmıyor.
Kurtulduk. Oğlum bir şey göster ama. Direkt niye bitiyor?
Öyle bitiyor ya.
Videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle oyunlar gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın.
Mükemmel işte oyun oynadık.
Sizleri seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz man.